Sevgili dostlar günaydın. Evet, bir arabayla yurt dışına nasıl çıkılır videosuna daha beraberiz. Saat 6. İstanbul'dan çıkıyoruz. Sorularınızı da biliyoruz. Hep beraber Mayıs 2022 döneminde artık pandeminin bittiği bir anda arabayla İpsala'dan yurt dışına, Shengen bölgesine nasıl çıkılır sizlerle paylaşacağım. Hangi belgeler gerekiyor tamamını konuşacağız. Hep beraber eğleneceğiz. Görüşmek üzere. Sevgili dostlar, şu an gümrük kapısına geldik. İpsala'yı geçtik. Bu konuda yıllardır gidip gelen sevgili dostumuza efendim neler lazım? Şu an kapıya doğru yaklaşıyoruz. Sayın büyüğümüze soruyoruz. Neler lazım bir arabayla yurt dışına çıkmak için diye sordum.
Öncelikle araba size aitse arabanın yurt dışında da kapsayan sigortasının olmasında fayda var. Onun dışında Avrupa'da nereye giderseniz gidin, dünyanın birçok yerinde olduğu gibi yeşil sigorta dediğimiz bütün ülkelerde geçerli bir trafik sigortasına ihtiyacınız var.
Tamam. Bu yurt dışında geçerli bir trafik sigortası.
Onu tabii
Bu ayrıca yapılıyor.
bayağı kapsamlı bir şey. Bunu Türkiye'deki bütün sigorta şirketleri yapabiliyor.
Pasaport lazım.
Araç size ait değil ise aracı yurt dışına çıkarıp getirebileceğinize dair, bununla ilgili her türlü işlem yapabileceğinize dair vekaletinizin olması gerekiyor.
Bu vekalet alınmalı. Gümrük kapısı böyle. Tırlar sırada bekliyor ama özel araçlar için böyle bir bekleme durumu yok gördüğünüz gibi. Kimse yok burada şu an ama her zaman böyle olmuyor. Nasıl geçeceğiz? Hep beraber size göstereceğim.
Eğer
Şu an pasaportu çıkardım. Onu verdim.
stop diyor.
Otomobil. Tamam, açacak kapıyı. Şu an Türkiye tarafından ilk gümrüğü geçiyor gibiyiz. Kapının açılmasını bekliyoruz. Bizim kendi pasaportlarımızı da, yani az önce konuştuğumuz gibi bir arabanın bir Shengen vizeniz, arabanın size ait değilse bir vekaletnameniz, hepsine ihtiyaç var.
Tamam, buradan pas geçiyoruz.
Şimdi ilk kapıyı geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kimse yok. Biz Mayıs 2022 döneminde geliyoruz. Burada 5 kilometre sıra beklediğimi bilirim. Araba ötmesi. Önümüzde çok fazla bir araba yok. Sınırlı sayıda 5-6 tane araba var. Şu an gümrüğün içindeyiz. Türkiye tarafından çıkacağız.
Evet Sayın Büyüğüm, diyorsunuz ki dünyada geçerli olan yeşil sigorta diye de bilinen bir sigorta yaptırılması lazım.
Evet. Hem sizi hem karşı tarafa vereceğiniz zararlara karşı güvence altına alan, teminat sağlayan bir resmi evrak.
Tamam. Arabanın ruhsatı,
Mutlaka.
devamında pasaportlar, Shengen vizesi gibi.
Covid ile ilgili kısıtlamalar kalkmış olmasına rağmen bazı sınır kapılarında hala aşı kartınız sorulabiliyor. O konuda da hazırlıklı olmakta fayda var.
Tamamdır. Aşı kartı mesela benim şu an var mı bilmiyorum. Onu göreceğiz. Telefondan indirilebiliyor diye anlıyorum.
Evet.
Şu an bekliyoruz. Çok da fazla bir sıra yok ama gene 5-6 tane araba var. Fakat yani saat de şu an 9. Yani normal bir saat gibi olmuş oldu. Evet, yani araba sigortası, arabanın ruhsatı, araba size ait değilse arabanın sahibi tarafından arabanın yurt dışına çıkarılabileceğine dair bir vekaletnamenin olması gerekiyor.
Vekaletnameniz.
Bu tabii Türkiye'den çıkarmak için, Yunanistan'a geçmek için ekstra bir şey, sadece arabanın ruhsatı şeyi yeterli oluyordur diye düşünüyorum.
Evet.
Bekliyoruz, böyle bekliyoruz işte. Evet, şimdi pasaportları verdik. <clears throat> Memur Bey'in bakmasını bekliyoruz. Burada işte Shengen vizeniz varsa, süresi dolmamış pasaportunuz falan varsa sorun olması beklenmiyor Türkiye'den çıkarken. O yüzden de Shengen vizesine ihtiyacınız var. Yurt dışı çıkış harçlarının kontrolü sağlandı. Pasaport kontrolü sağlandı. Evet, şu an pasaportlar onaylandı Türkiye çıkışında ve şu an ara bölgeye doğru gidiyoruz.
Ver abi. Vekaletle çıkıyorum.
Yani vekalet, şu bu hiçbir şey, evrakları evet geçtik.
Daha önceden çıktı ya bu araba. Free shop ihtiyacı var mı?
Şu an free shop bölgesindeyiz. Yani bunu geçtikten sonra yok, hiçbir ihtiyacımız yok.
Sigara ihtiyacı var mı?
Buraya geçtikten sonra da artık yavaş yavaş Türkiye sınırlarının sonuna doğru geliyoruz. Gördüğünüz gibi yani tüm onayımız 5 dakika bile sürmedi. Sadece küçük bir sıra vardı. En son bir kontrol noktası daha var Türkiye çıkışı ile ilgili. Şu an ona doğru ilerliyoruz. Pasaportumuz onaylandı. Aracın çıkışı yapıldı. Türkiye tarafı ile ilgili bir sonraki kontrol noktasına gidiyoruz ama hepsi topu topu 5 dakika bile sürmüyor. Neredeyse her şey dijital.
Evet. Kolay gelsin.
Evet, son kontrolde yapıldıktan sonra şu an itibariyle Türkiye kontrol noktasından çıkıp ara bölgeye girdik. Yani şimdi burası Türkiye ile Yunanistan arasındaki ara bölge. Burası Türkiye sınırları içerisinde.
Meriç Nehri'nden geçiyoruz.
Gördüğünüz gibi nehri geçiyoruz. Kırmızı beyaz bizim şeyimiz. Nehrimizin şeyi. Gördüğünüz gibi Mehmetçik sınırı bekliyor. Burada da bir birliğimiz var. Şu an bir bölge diyebileceğimiz ara bölgedeyiz. Böyle Meriç Nehri nefis, doğa harika. Burası sınır bölgesi olduğu için yapılaşma yok. Gerçekten harika bir yer. Ama gördüğünüz gibi Türkiye'den çıkmak, eğer evraklarınız, her şeyiniz tamsa hiç sorun değil. Vekaletiniz varsa, her şeyiniz varsa. Yıldan farklı olarak teller geldiğini görüyorum. Bu mülteci politikasıyla ilgili olabilir. Yunanistan'ın buraya duvar örmesi falan gibi bir sürü hoş olmayan şey duymuştuk ama tabii şimdi bunun böyle olup olmadığını bilmiyoruz, göreceğiz. Tırlar bekliyor, sivil araçlar gidiyor. Gördüğünüz gibi şu an Yunanistan tarafına geldik. Şu karşı taraf
Sağdan gidiyoruz değil mi?
böyle entrance, gördüğünüz gibi Yunanistan girişi burada.
Ukrayna plaka.
Burada bir sulu yoldan geçiyorsunuz. Burası bir virüs şeysi gibi. Şöyle bakın, suyu görüyorsunuz. Sanki tekerleklerden mikrop geçerse ya da bunu temizleyen bir şey gibi düşünebiliriz. Şu anda Yunanistan tarafına geldik. Burada sıraya gireceğiz. Bakalım neler olacak. Evet sevgili dostlar. 30 dakika sürmedi. Hem Türkiye hem Yunanistan gümrüğünü geçtik. Şu an Yunanistan tarafındaki gümrüğün içindeki kafedeyiz. Yani bu mevsimde çok hızla geçip arabayla yurt dışına çıkabiliyorsunuz. Tabii Avrupa Birliği için söylüyorum. Shengen vizeniz olmak koşuluyla. Hepinize çok teşekkürler.